Çocuklar orada. Bırak alışverişi. Onlar yokken yap o alışverişi. Beraber otururken zamanın kıymetini bil, zamanın değerini bil. Şimdi ben yaşlılara sorsam, desem ki geriye dönmek ister misiniz? Çocuklarınızla daha çok ilgilenmek ister misiniz? Hepsi ne diyecek bana? Çok isteriz hocam ya. Keşke geriye dönsek de bu kadar boş işlerle uğraşacağımıza eşimle, çocuğumla zaman geçirseydim. Onlara masallar anlatsaydım. Onlarla beraber olsaydım, onların gözünün içine baksaydım, onlar bana baksaydı, bir kere daha fazla sarılsaydım derler. Doğru mu? Deriz bunu. Ama şimdi gençler böyle bir imkana sahip. Şimdi gençlerin böyle bir imkanı var. Bu elinizde. Şu anda bunu yapma gücüne sahipsiniz. Bir gün ne olur, haftada bir gün ailenize, çocuklarınıza internetsiz ve sosyal medyasız bir zaman ayırın. Ve onlarla beraber bir şekilde ne yapın? Güzel bir zaman geç. Bir saat olsun, bir saat fazla değil. Bir saat. Bir saat bir zaman geçir.